Herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce kanalımızda duyurusunu yaptığımız bir çekilişin takipçi buluşmasının videosunu çekiyoruz. Bildiğiniz üzere daha önce biz Saloş Lahmacun'a gelmiştik. Videomuzda bir duyuru da yapmıştık. Yani bundan yaklaşık bir ay önce falan da bir duyuru da yapmıştık takipçilerle buluşacağız diye. Instagram hesabından yaptığımız duyuruda çekilişe katıldılar. Saloş Lahmacun'dayız dedik. Mekan yaklaşık iki üç ay önce açılmış. Önceki videosunu izlemeyenler için söylüyorum. E, konum olarak da neresi burası? Yine göstermiş olalım. Peynirciler Çarşısı.
Deve hamamı.
Şurası Peynirciler Çarşısı. Onun tam karşısında zaten Deve Hamamı var. Aslında bu yol Ulu Cami'den geliyor. Ulu Cami'den Mardin Kapı'ya giden yol üzerindeyiz. Mustafa Ustamız var içeride. Mustafa Ustamız tecrübeli bir usta. Gerçekten de lahmacun ve pide konusunda özellikle donanımlı bir usta. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Misafirlerimiz de yavaş yavaş gelmiş. Fazla beklemesinler. Hadi geçelim o zaman. Mustafa Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Teşekkür ettim, çok sağ olun.
Çekiliş imkanı sundunuz bize. Çok teşekkür ediyoruz bunun için öncelikle.
Bunun için ben size teşekkür ediyorum. Diyarbakır için iyi bir hizmette bulunuyorsunuz.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz.
Ee, iki, en azından bizi misafirlerimizden karşı karşıya getiriyorsunuz. Bizim onlara hizmet vermemizi sağlıyorsunuz. Dolayısıyla ben size teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz abi.
Ayağınıza sağlık.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarabilirsek de ne mutlu bize. Şimdi abi ilk videodan izleyenler için e, Mustafa abi kimdir? Ne zamandan beri işin içindedir? Çok kısa değinebilir misin abi?
Tabii ki hocam. Mustafa Usta kırk dört yaşında, lahmacun yapıyorum, pide yapıyorum ve severek yapıyorum. Yaptığım işten keyif alıyorum.
Yani bu işi sevgiyle yaptığını izleyenlerimiz fark etmiştir zaten onu.
Bir işi yaptığınız zaman severek yapıyorsanız o yaptığın işin karşılığında muhakkak bir tebrik alıyorsunuz.
Evet.
Yani misafirlerimizin yemek sonrası suratlarındaki tebessüm zaten bizi mutlu ediyordu.
O yetiyor.
Yani bir sanatçıyı nasıl alkışlar besliyorsa bizi de misafirlerimizin o tebessümleri muhakkak bize bir alkış kadar değerlidir, kıymetlidir.
Bir de şey, kısa süreli bir mekan ama müthiş lezzet var. Ustanın iyi olduğunu gösteriyor. Öyle bir lezzet var diyorsunuz ki yani yıllardır usta bu işi yapıyor gibi. Kaç yılda abi senin?
Bizim mekan daha üç aylık bir mekan, yeni bir mekan.
Mekan yeni.
yirmi sekiz yıldır bu işi yapıyorum.
yirmi sekiz yıldır yapıyor.
Mesleğin içerisindeyim. Aktif olarak yani bir e, yirmi yıl falan oldu aktif olarak ustalık yapıyorum. Dolayısıyla yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğunun farkındayız. Onun bilincinde bu işi yapıyoruz.
Evet, sen şey demiştin, dönerci olmayı isterdim. <laughs> Çünkü kolaydı.
Yani o, o benim o benim o benim bir hayalimdi. İşte ben dönerci olmak isterdim. Niye dönerci olmak isterdim?
Çünkü kolay.
Biraz daha hani kolay bir işti benim için.
Yani.
Öyle düşünüyordum. Ama sonra lahmacun ustası oldum. Yaptığım lahmacunlardan keyif alıyorum. En azından yaptığım işi biliyorum. Ne kadar değerli, ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum.
Vallahi şey, ben şu an bakıyorum yani iyi ki lahmacun ustası olmuşsun diyorum.
Yani bir dönerci olmuş olsaydı o kadar olmaz.
<laughs> Yani bilmiyorum ama yani şu anki halinle sanki gerçekten bu işi en başından beri tekniğini de bilerek, öğrenerek Ve severek yapmışsın gibi.
<laughs>
Çünkü buralara getirmek kolay değil.
E dedim ya. Yani muhakkak işte geçen videoda dediğim gibi e, sarımsak soymaya başlarsanız, sarımsaktan bu işle başlarsanız o, o, <laughs> o gündeki sırayı sarımsak parmaklarınızı acıtırsa o yaptığınız işin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli, ne kadar ciddi olduğunun farkına varmış olursunuz.
Günde iki sırayı sarımsak <laughs> soyar. Doğru. Doğru.
Şükrediyorum. Niye şükrediyorum? Yaptığım işi bilerek yapıyorum, severek yapıyorum. Dolayısıyla ben mutluysamsa yaptığım işte muhakkak çıkardığım ürünün karşılık bulacağından da emin olursam yaptığım iş biraz daha severek yaparım.
Burada sadece lahmacun pide vardı değil mi?
Dolayısıyla lahmacun pide çeşitlerimiz var.
Pide çeşitleri var.
Kıymalı pidemiz var.
Onlar çeşit çeşit var.
Kıymalı tabii onların çeşitlerini yapıyoruz.
Kuşbaşı kaşarlı, kuşbaşı.
Tabii kendi e, özel spesiyallerimiz var. Yani onda dilerse misafirlerimiz onlara uygun değişik spesiyallerimiz de var.
Nedir abi mesela spesiyal olarak?
Mesela bizim Saloş pidemiz var. Pizzaya benzer, çocukların yurt dışından gelen pizzaya meyillenmesi karşıyız.
Ha, böyle İtalyan, onu merak ettim abi. Sen istersen bize bir tane, hani en azından izleyenlerimiz de onu görsün.
Tabii. Tabii tabii.
Bir tane bize ondan yaparsan çok iyi olur.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bu arada Veysi yok.
Ee,
Askere mi gitmiş?
Veysi askeri.
Onun yerine abimiz gelmiş. İsim neydi abi?
<laughs> Veysi.
E, Musab. Musab Ustam gelmiş. Maşallah Musab Ustam da şimdi ben bakıyorum.
Evet.
Kamerada belki çok görünmedi ama bir burada, bir orada. <laughs> Orada lahmacunlar çıkıyor, onları tabaklıyor.
Musa Usta. <laughs>
Şu anda sen Veysi'nin yaptığı işin üç katını yapıyorsun bence.
Yani o o, o.
Veysi darılmasın ama. <laughs>
<laughs> Veysi bizim kalifeli bir elemanımızdı.
Kalif. Veysi'nin on parmağında on marifet valla.
Veysi maşallah.
Bazen ciğerci oluyor, bazen lahmacuncu oluyor.
Aynen. Aynen.
<laughs> Değişiyor.
Şimdi asker oldu. Veysi ya şu an asker oldu, evet.
Şimdi asker oldu. Onu da hayırlı tezkereler diyelim ona da.
<laughs> Amin inşallah.
Mekanın mesai saatlerini de size soralım.
Sabah saat sekiz buçukta mekanı açıyoruz. Hazırlık falan dokuz dokuz buçuğu buluyor. Yani dokuz buçukta gelen misafirlerimiz saat dokuz buçukta lahmacun alabilirler, yiyebilirler.
dokuz buçukta lahmacun yiyebiliyor yani. Çok güzel.
Gece de saat on on buçuğa kadar buradayız. Bazen misafirlerimizin akışına göre saat on biri de bulabiliyor. Ama biz ge- genelde gece saat on on buçuğa kadar buradayız.
Peynirciler Çarşısı'nın karşısı oluyor. Deva Hamamı var, onun karşısı.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Ee, ondan sonra işte Ulu Cami'den Mardin Kapı'ya giden yol üzerinde Saloş Lahmacun.
Evet.
Valla dediğim gibi mekan yeni ama usta tecrübeli olduğu için biz lezzetlerini gerçekten çok beğenmiştik. E, muhakkak tavsiye ediyoruz. Gelin bir deneyin burada. Misafirlerimiz de bekliyor aslında. Mustafa Ustam teşekkür ediyoruz sana. Misafirleri çok fazla da bekletmeyelim diyoruz. Çok sağ olun bize bu güzel fırsatı da verdiğiniz için.
Tabii ki.
Bize bu çekiliş imkanını verdiğiniz için özellikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ettim.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, ilginiz, alakanızdan dolayı ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi. Eyvallah abi.
Evet, yemeklerimiz geldi. Sağ olsun takipçilerimiz de bize Instagram'dan destek vermişlerdi. Çekilişimize katılmışlardı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mikrofonu şuraya koydum da ben sırayla sizi bir tanımak istiyorum. Müsaade ederseniz. Mikrofonu vereyim. Mikrofona konuşursanız.
İsmim Adnan Boz.
Adnan Boz. Meslek neydi hocam?
Meslek matematik öğretmeni.
Adnan hocam, videolarımızı takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum.
Duydum ki televizyondan izliyormuşsunuz evde.
Televizyondan, YouTube'dan izliyorum.
<laughs> Bir evde televizyonda izlenince herkes izliyor.
<laughs> Tabii tabii, çoluk çocuk, bütün aile.
Minikler de beni tanıyor. Şimdi ben az önce <laughs> sordum, bizi tanıyorlar.
Tanıyorlar. Tanıyorlar, çok net tanıyorlar.
Çok teşekkür ederiz bu güzel desteğiniz için, takipleriniz için.
Sürekli takip ediyoruz. Sayenizde Diyarbakır'ı da tanıyorlar.
Diyarbakırlısın değil mi abi?
He, Diyarbakır doğma.
Diyarbakırlı olup da görmediğiniz yerler oluyor değil mi?
Muhakkak.
Bakıyorsun, izliyorsun, ya burası da mı varmış? O açıdan da faydası oluyor diye düşünüyoruz.
Çok faydası oluyor yani.
Kanalımız için tavsiyeleriniz var mı?
Yani böyle devam etsin yani.
Çekim olsun, ne bileyim bir.
<laughs> Yok, güzel yani. Eksiğini görmedim yani.
Eyvallah abi, sağ olun.
Yani çok da güzel anlatıyorsunuz.
Ben çok teşekkür ederiz.
Yani anlatım tarzınızı da beğeniyoruz.
Sağ olun abi. Allah razı olsun.
Öyle devam edin.
Desteklerinizi esirgemeyin. Sizi de tanıyayım ben. Siz başlayabilirsiniz. Soğutmayalım yemeği. Siz de başlayabilirsiniz. Sizin isim neydi?
Adım Hazal, ee, öğrenciyim.
Ne?
Kanalda tesadüfen keşfettim.
Tesadüfen ne zamandan beri takipçi misiniz?
<laughs> Bir altı ay var aslında.
Ha, iyidir. Çok iyi.
Arkadaşlarım gelecekti buraya. Diyarbakır tanıtacaktım ama pek bilgim yoktu. YouTube'da e, karşıma çıktınız.
Ha, siz Diyarbakır'da ne yenir mesela? Yazdınız.
Evet, evet, sonra hoşuma gitti. Durmadan izlemeye başlıyordum.
Çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Takip ede.
Öğrenciyim dediniz. Neydi bölüm?
Çocuk gelişimi.
Çocuk gelişimi okuyordunuz. Hayırlısıyla inşallah o da güzel geçer. Kanalımıza bir tavsiyeniz var mı?
İzliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Kendimizi geliştirebileceğimiz noktalar olabilir.
İyi, iyi. Yok aslında iyi gidiyor.
Bir yandan Instagram'da da oradan da takip ediyorsunuz.
Zaten Instagram'ı yeni açtım.
Zaten ha. Evet.
Oradan da tesadüfen yine takip ediyorum.
<laughs> Oradan da.
Evet.
Ama iyi olmuş yani bu çekilişe denk gelmek iyi olmuş.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Yemeğinizi soğutmadan hocama geçelim. Hocam sizi tanıyalım.
Merhabalar, Talip Turna, Dicle Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum.
Alan neydi hocam?
Çevre mühendisi. Tam TADINDA ekibine ve e, Saloş Restoran'da bizi ağırladıkları için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ne demek? Bizi uzun süredir takip ediyorsunuz.
Evet, uzun süredir takip ediyorum.
Nasıl peki tavsiyeler var mı kanalla ilgili?
Gayet güzel gidiyorsunuz. Böyle belki ilçelere, oradan başka illere falan da açılmanızı bekliyoruz.
Bir türlü fırsat bulamadık Sertaç'la ama ya Diyarbakır bitmedi ki.
Aynen.
Memleket nereydi abi?
Ben Kayseriliyim.
Kayseri. Kayseri'ye de selam gönderelim buradan.
Evet.
Kayseri'den de izleyicilerimiz var aslında.
Aynen aynen.
Bazen yazıyorlar, selam gönderiyorlar.
Evet. Bekliyoruz Diyarbakır'a.
Özellikle Tam TADINDA kanalını takip edip mekanları görebilirsiniz.
Evet, kesinlikle tam tadında.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Fazla bekletmeyelim yemeği, soğutmayalım. Ne yapalım? Sertaç'ım da dahil olsun. Yemeğe geçelim o zaman.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.